Sen nasıl inek eti yersin? Böyle bir saçmalık olabilir mi? İnsanlara böyle bir yaklaşım olabilir mi? E o zaman biz de inek eti yiyoruz. Bizim akıbetimiz ne olacak? Onlara mı soracağız? Ama bunlardaki mantık, kafa yapısı bir taraftan inanç özgürlüğü diyeceksiniz, bir taraftan düşünce özgürlüğü diyeceksiniz. E benim inancımın gereği bu değil. E senin inancının gereği olabilir. Ben senin inancına saygı duyuyorum. Sen benim inancıma niye saygı duymuyorsun? Anlamak mümkün değil. Bizim ülkemizde domuz eti yiyenler var. Biz niye domuz eti yiyorsunuz diye bunlara bugüne kadar asla müdahale etmedik. Niye? E onun inancının gereği odur, yiyebilir. Ama bunların inanç hürriyetini anlamak mümkün değil.